Merhabalar, Önce Çocuk T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere kovid on dokuzun yeni varyantı ile ilgili bazı bilgiler vereceğim. Ailelerden de bu konuda sıkça sorular gelmektedir. Bildiğiniz gibi dokuz Kasım'da bir vakada alınan örnekte yapılan çalışmalarla, e, yeni bir varyant tanımlandı ve Dünya Sağlık Örgütü de yirmi dört Kasım'da bunu Omicron olarak tanımladı. Ve Variant of Concern, endişe verici varyant olarak ifade edildi. Aslında bunun böyle ifade edilmesinin iki tane temel nedeni var. Bunlardan bir tanesi yaklaşık elliye yakın mutasyonun ortaya çıkmış olması. İkinci önemli olan bunun yarıya yakın mutasyonların, e, spike protein, yani virüsün insan hücresine geçişini sağlayan spike protein, dikensi proteinden, e, üzerinde ortaya çıkması olması olarak ifade edildi. Fakat, e, son Dünya Sağlık Örgütü'nün paylaştığı verile, verilere göre çok da endişe etmemiz gerekmiyor. Aslına bakarsanız asıl endişe etmemiz gereken nokta bu varyant neden Güney Afrika'da ortaya çıktığı gerçeğidir. Orada da bunun çıkmasının temel nedeni Güney Afrika'da toplumun aşılarını tamamlamış birey oranı yüzde yirmi dört. Yani eğer dünya ülkelerinin herhangi bir yerinde aşılanma oranı yüzde seksen ve altında kaldığı sürece bu mutasyonlar ortaya çıkacak ve bu silsile halinde diğer ülkelere yayılacak, yayılarak bu sorun devam edecektir. Dolayısıyla biz tüm dünyada bu sorun bitmedikçe bizde de bitmeyecek. Aşılama oranlarını biz yüzde seksen üzerine taşımadığımız sürece gene yeni mutantlarla biz uğraşmaya ve insan kayıplarına devam edeceğiz. Dolayısıyla bir an önce aşılama süreçlerinin tamamlanması lazım. Bu, e, varyantla ilgili şu ana kadar on üç ülkede vakalar bildirildi ve ülkeler artık, e, uçuşlarda sınırlamalar getirdiler ya da en az iki P C R testi negatifliği veya ülkelerine gelen misafirlere en az on günlük karantina uygulamaya başladılar. Kesinlikle bu tedbirler ülkemizde de alınmalı ve bunun üzerinde ciddiyetle durulmalı. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün paylaştığı bazı önemli noktaları sizinle paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi bir kere, e, daha fazla bulaşıcı değil. Şu an için göstergeler bunu gösteriyor ama bilgiler, e, çok eksik ve yeni gelişmelerle bunları zaten paylaşırız. İkinci önemli özellik, bu klinik daha ağır değil ya da daha farklı değil. Bir farklılık şurada ortaya çıkıyor. Özellikle genç yaşta, üniversiteli gençlerde bunun daha sık görüldüğüne dair ifadeler ve, e, veriler bulunuyor. Onun dışında E, aşılar acaba etkili olacak mı olmayacak mı? Bu da açıklandı. Şu ana kadar mevcut aşılar bu varyanta karşı etkili olduğu gösterildi. Bir diğer önemli nokta, şu anda kullanılmakta olan P C R yöntemleriyle biz bu varyantı tanımlayabiliyor muyuz? Evet, tanımlayabiliyoruz. Burada şöyle bir detay var. Aslında tüm dünyada sekans analizleriyle tüm mutasyonlar ortaya çıkarılıyor. Bizde de bunun sıkça yapılıyor olması gerekir. Şu anda kullandığımız P C R testlerinde zarf, nükleoprotein ve spike proteinine karşı antijenlere bakılarak testler değerlendiriliyor. Bu varyantta ise S proteini negatif. Dolayısıyla P C R'da eğer yapıldığında S proteini negatifse bu test sonucuna göre e, bu omicron varyantı olabilir. Yani şunu demek istiyorum. P C R testiyle bir insanın COVID olduğu anlaşılır ama omicron olup olmadığı anlaşılmaz. Ancak S proteini ayırırsanız negatifse bu olasılık yüksektir. Bunun kesin tanımlanması ise e, sekans analizle genetik mutasyonlara bakılarak bunun tespit edilmesi. Diğer önemli bir nokta ise acaba kortikosteroidler ve interleukin, interleukin altı reseptör inhibitörlerin etkili olup olmayacağı. Bununla ilgili de gene Dünya Sağlık Örgütü bu ilaçların etkili olacağını ifade ettiler. Şimdi burada gene Dünya Sağlık Örgütü e, ülkelere ve bireylere çağrıda bulunarak bununla ilgili neler yapılacağına ilgili ifadelerde bulundu. Bunlardan bir tanesi, bir kere tüm vakalar yakın takip edilmeli ve tanımlanmalı. Mümkünse sekans analizleriyle de bu vakaların kesinleştirilmesine ihtiyaç var. İlk vaka veya vaka gruplarının tanımlanması ve ulusal ve uluslararası ölçekte bunun paylaşılması gerekiyor. Bir diğer önemli noktada gene ülkeler bu vakalarla ilgili klinik özellikler, e, laboratuvar e, e, sonuçları, tedavi yöntemleri ve bağışıklık yanıtı ve bu bağışıklık yanıtının süregenliğiyle ilgili de bilgileri mutlaka paylaşmaları gerekiyor. Bireye olan çağrı size zaten hepimizin bildiği ve halen de önemini asla kaybetmeyen bazı hususlar. Bunların en başta gelen şey aşı. Biz eğer ülkemizde bu aşılanma oranını yüksek tutarsak ve tüm dünyadaki geri kalmış ülkeler, gelişmekte olan ülkeler, aşıya ulaşmada sorun olan ülkelere tüm dünya elini atarak bu aşılanma sistemini yaygınlaştırırsak, aşılanmayı yaygınlaştırırsak bu sorun tüm dünyanın gündeminden çıkacaktır. Aksi takdirde yeni mutantlarla uğraşıyor olacağız. Yani aşılarımızı yaptıracağız. İkinci önemli nokta, bir metre mesafemizi koruyacağız. Üç, etkili bir şekilde maske kullanımımızı özen göstereceğiz. Ortamları havalandıracağız. Kalabalık ortamlarda bulunmayacağız. El hijyenimize dikkat edeceğiz. Hapşırma ve öksürme durumunda yayılımı ve saçılımı engelleyecek önlemleri alarak e, bu eylemleri de bulunacağız. Onun dışında Gerçekten de bir kez daha söylemek gerekirse aşılama yapmadan bu pandemiden kurtulmamız mümkün değil. Aşılarımızı bir an önce olmamız gerekiyor. Teşekkürler, hoşça kalın.